Evet, bugün size S sekiz Pro Ultra'nın tanıtımını yapacağım. Aynı zamanda temizlemesini. Bu alt tarafı şöyle şu iki tane çentiğe aynı anda basıyorsunuz. Evet, şu kapak çıkıyor. Burada bulunan tozları şöyle atacağız. Sonra şu iki fırça var. Ee, onları da şöyle çıkarıp şunu şöyle hafif döndürüyorsunuz, çekiyorsunuz. İçinden şöyle bunları da temizliyorsunuz. Aynısı burada da böyle döndürüp çekiyorsunuz. Evet, diğerinden biraz daha farklı bu. Diğer süpürgeyi de aynı şekilde çevirip açıyorsunuz. Evet. Şunu da çeviriyorsunuz, çıkıyor. Saç artık fırçaya sanki çok fazla dolanmıyor da sadece buraya dolanmış gibi. Tabii yeni kullandığımız için yeni yeni öğreniyoruz. Buralar zaten temiz. Eğer şuralarda kıl birikmişse bunu çekip çıkarabilirsiniz. Bunu da tornavidayla açabiliyorsunuz. Şuraları aynı şekil temizleyebiliyorsunuz. Bunları taktıktan sonra nereye takacağınızı burada gösteriyor. Kırmızı olan yere kırmızıyı, beyaz olan yere ya da gri olan yere onu takacaksınız. Şurada e, şu uç böyle altıgen olan yeri bu tarafa almanız lazım. Diğer taraf boşlukta. Yine altıgen olan yer, yani şura şurası olacak. Şöyle yerleştiriyorsunuz. Sonra şu kapağın da çentik kısmı burada. Taktığımız yer burasıydı. Yine aynı şekilde şu fırça araya girmeden şöyle oturtuyoruz. Ee, şu S yedide çıkıyordu yandaki çentiklerle, bunda çıkmıyor. Sadece cırt cırttır. Şöyle açıyorsunuz. Bunu böyle çekiyorsunuz. Çıkıyor hortum şuradaki borudan. Yıkayıp tekrar takıyorsunuz. Biz şu an yeni olduğu için yıkamayacağız. Evet, böyle döndürün. Hemen şurada da bir haznemiz var. Toz haznesi. Normalde kendisi toz haznesindeki kiri çekiyor. Ama çekmediği zaman ya da başka bir sıkıntısı olursa bunu çıkarıp şöyle şuradan açıp şunu döküyorsunuz çöpe. Bunu da e, yıkayabiliyorsunuz. Belirli bir zaman geçtikten sonra çeşmede yıkayıp yalnız yirmi dört saat kurutmanız gerekiyor güneşte. O yüzden yazın tavsiye ediyorum. Yani aldığınız şekilde şu delik oraya gelecek şekilde getirip şöyle oturtuyorsunuz. Tık diye bir ses gelince tamam. Şimdi gelelim şu su haznesi ve Kirli su haznesi. üç tane haznesi var. Şu kirli su. Bu temiz su. Bu da e, toz torbası. Şöyle göstereyim. Evet, toz torbasını az önce dedik ya kendisi otomatik. Şöyle açıyorsunuz önce. Şunu buraya geçirip takıyorsunuz. Tık sesi geliyor. Sonra tekrar bunu da itiyorsunuz. Ondan sonra şunu kapatıyorsunuz. Torba içeride kalacak şekilde. Burada temiz su haznesi var. Bu da şöyle kapağını açıp çeşmeden temiz suyu dolduruyorsunuz. Tekrar kapatıp yerine bırakıyorsunuz. Şu su damlacıkları öne baksın. Şu da kirli su haznesi. Şu an içinde çok az var. Bunu götürüp döküyorsunuz. Boş bir şekilde tekrar yerine yerleştiriyorsunuz. Evet. Evet, Roborock S sekiz Pro Ultra'nın programına giriyorsunuz. Oda seçebiliyorsunuz, bölge ya da tümünü. Bu odayı temizle dedik. Evet, temizlemeye
Starting selective room cleaning.
başlayacak. Bu arada temizliğini yaparken e, ıslak mendille ya da temiz bir bezle kameraları temizlemeyi unutmayın.
Positioning. Stand by.
Sensör temizliği önemli. Şu an e, biz direkt odayı çalıştırdık ama yerine yerleştirmediğimiz için bez yıkamaya gidecek.
Starting to wash the mop.
Yıkamayı yaptıktan sonra tekrar bizim yolladığımız odaya başlayacak. Odanın haritasını çıkarmayı, evin haritasını kendisi yapıyor. İlk çalıştırmaya başladığınızda kurulumu yapıyorsunuz. Roborock programını telefona indiriyorsunuz. Daha sonra çalıştırdığınız an o tüm odaları geziyor. Haritayı kendisi çıkarıyor. Diğer e, robotlarda olduğu gibi. Daha sonra onlardan istediğiniz odayı seçip istediğiniz odaya gönderebiliyorsunuz. İstasyondan çıktığı zaman girdiğinde bu yıkama işlemini yapıyor. Yaklaşık bir iki dakikaya yakın, hatta neredeyse üç dakikaya yakın sürüyor. O yüzden pek istasyondan çıkarmayın. Biz az önce temizlemek için çıkardık. Şu an mecburen bekliyoruz. Çünkü bez kuruydu. Şimdi bezi ıslatması lazım. İçinde toz varsa onu çekiyor. Odalara isim verebiliyorsunuz. Normalde on numara veriyor. Siz kendiniz mutfak, salon, girilmeyen bölgeleri seçebiliyorsunuz. Evet, istasyondan çıktı. Şu an şu seçtiğimiz bölgeyi temizlemeye başlayacak.
Ee, S sekizin S altıya göre ya da diğerlerine göre olan en iyi özelliklerinden biri halıya geldiği zaman sekiz milim yükseliyor, yok beş milim yükseliyor ve halıyı süpürüyor. Yere indiği zaman silme işlemi yapıyor. Evet, bu şekilde bakın arkadan ıslaklık görünüyor. Şu an silme işlemi yapıyor. Tüm bölgeyi böyle yerleri silecek. Elinizden geldiği kadar yerde eşya bırakmayın. Sehpaları şöyle koltukların üstüne alabilirsiniz. Evet, bu şekilde tüm odayı temizleyecektir.